Şimdi konuşmalarını yapmak üzere HAVELSAN K K S İş Geliştirme Müdürü Sayın Nezih Şişman'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Başkanım, teşekkür ediyorum. Ben bugün burada bana ayrılan zamanda HAVELSAN tarafından yaklaşık altı ay önce çalışmalarına başladığımız bir entegre İHA tespit ve savunma sisteminin nasıl çalışmalarının başladığını ve bu çalışmanın sonucunda nasıl bir çözüm öngördüğümüzü size arz edeceğim. Sunum içeriği yansıda görüldüğü gibidir. HAVELSAN malumunuz olduğu üzere bin dokuz yüz seksen iki yılında kurulmuş, otuz dokuz yıllık tecrübeye sahip, yirmiden fazla ülkede operasyon sahibi, iki binin üzerinde çalışanı olan bir firma, on iştirakiyle beraber çok farklı alanlarda çözümler sunuyor ama bunların ülke savunması açısından en kritik olan tarafı komuta kontrol savunma teknolojileri. Bu çözümleri üretirken de ekosistemimizde altı yüz elli firmayla çok etkin bir şekilde çalışıyoruz. Biz niye böyle bir çalışmaya başladık? Ali Ağa'da bu konuyla ilgili bir arayış söz konusu oldu yaklaşık bir, bir yıl önce. Buradaki çözümler içerisinde farklı firmalarımızın bazı çözümlerinin sunduklarının öğrendik. Daha sonra biz burada aslında Bora Bey'in de öngördüğü bir şekilde HAVELSAN tecrübesiyle çok fazla üreticinin aslında hizmete sunmuş olduğu radar ve silah ailelerinin entegre bir komuta kontrol sistemi içerisinde nasıl bir bütün haline getirilmesi gerektiği konusunda e, düşünmeye başladık e, ve e, bu çözümle kritik tesisler ve stratejik bölgeler için geniş alanların drone tehditlerine karşı savunmasının e, nasıl yapılacağını e, tasarlamaya çalıştık. E, bunun için de tabii ki bölge için elde edilen durumsal farkındalık önemli. Bunu hızlı ve doğru bir şekilde yapmamız gerekir. E, operasyon planlarına göre operasyonel taktik resmin oluşturulması çok kritik bir konu. Bunda da madem e, birçok üreticimiz sensör üretiyor, madem bu veri e, elde ediliyor, bunları füzyona tabi tutarak kullanıcıya doğru bir şekilde sunmak ihtiyacı söz konusu. E, aynı zamanda sensör silah eşleşmesi ve tehdide uygun silah kullanımı komuta kontrol döngüsünün içerisindeki en kritik hususlardan bir tanesi. E, demek ki bizim bu sistem bütünü içerisinde bir de e, Savunulacak alanın özelliklerine göre e, meskun mahal midir, meskun mahal dışı e, bir yer midir, e, nüfus barındırıyor mu, e, tehlikeli madde içeren bir yer var mı gibi e, bir takım parametreleri göz önünde bulundurarak e, bu şekilde bir e, planlamanın da yapılması gerektiğini düşündük. E, sonunda da tehdit değerlendirme ve karar süreçlerine yardımcı olacak altyapıları e, tasarlamaya başladık. E, bu kapsamda da ekranda da gördüğünüz üzere e, Aliağa yaklaşık üç milyon metrekarelik bir alan. Burada rafinerilerin bulunduğu kritik tesisler var. Yakın yerde yerleşim birimleri var. Bunun haricinde deniz üzeri veyahut da dağ gibi e, insan barındırmayan yerler var. Dolayısıyla böyle büyük e, korunması gereken alanlarda bizim katmanlı bir savunma yaratmamız gerektiği konusuna vakıf olduk. E, bu sebeple de inner tier, middle tier ve outer tier e, şeklinde bir takım tanımlamalar ortaya çıkardık ve e, burada tehdidin aslında outer tier'ın da dışında tespit edilmesi, e, tasniflenmesi, sınıflandırılması ve mümkünse e, elimine edilmesi, burada e, e, bir şekilde önlenerek e, tahrip edilmesi konusu öncelikli e, bir amaç olarak e, düşünüldü. E, dolayısıyla böyle alanlarda, burası bir örnek çalışma, konsept çalışma ama böyle alanlarda çok farklı silah ve sistem e, bütünüyle entegre bir savunma sistemi oluşturabileceğimizi e, karar verdik. Burada e, mikro dronlardan on santim boyutlarından e, on metre kanat genişliğine kadar e, İHA'ların bulunduğu, taktik İHA'ların bulunduğu alanlarda e, tespitler yapabileceğimizi, tam veya otonom gelen İHA'lara e, e, herhangi bir şekilde e, insan, e, insan kumandasıyla kullanılmayan İHA'lara, heterojen veya otonom olarak kontrol edilen sürü dronlara ve patlayıcı başlıklara e, sahip orta boyutlu taktik dronlara, sistemin içerisinde yeni bir e, ailenin üyesi olacak kamikaze drone'la da aslında imha yeteneğini de kazandırmayı öngördük. Burada bir aslında e, puanlama, kritiklik puanlama tablosu görüyorsunuz. Örnektir bu. Yine Aliağa bölgesinde e, nüfus yoğunluğunun olduğu, e, tehlikeli maddenin olduğu, tanker gemilerin ve petrol transferi yapan gemilerin yanaştığı limanlar veya orman bölgeleri gibi alanların bulunduğu yerlerde e, hangi çözümün nasıl kullanılması gerektiğini aslında bir kritiklik puanı hesaplayarak e, burada e, pas, e, planı ortaya çıkardıktan sonra sistem çözümünü de bu şekilde konfigüre etmeyi öngördük. E, burada hard kill çözümlerinin e, inner tier ve e, işte meskun mahallenin olduğu yerlerde, e, daha sonra nüfus yoğunluğunun olduğu yerlerde kullanılması tabii ki öngörülecek bir şey olmayacaktır. Burada soft kill çözümlerini e, düşünürken dış taraflarda, nüfus olmayan yerlerde e, tehdidi e, bir kamikaze İHA ile önlemekte söz konusu olabilecektir. Bu tamamıyla savunma sisteminin planlaması açısından başlangıç analizi olarak çok kritik bir önem arz ediyor.
E, hepinizin malum olduğu üzere komuta kontrol e, döngüsü e, planlamayla başlar. E, bunun haricinde tespit sistemlerimizin olması gerekir. Tespitleri teşhis etmemiz gerekir. Dost düşman ayrımını yapmamız gerekir. E, bu e, teşhisten sonra tehdit değerlendirmesi yapıp uygun silah e, tahsislerini yaparak e, hedefi önlemek üzere bir takım e, çözümlerin e, barındırılması gerekir. E, biz de burada e, aslında yola çıkarken paydaşımız olan Transvaro'yla bu çalışmaları yapmaya başladık. Transvaro bu kapsamda Türkiye'de yerli ve milli drone tespit radarı, e, elektrooptik suitler, e, R F dedektör gibi birçok ürünü aslında kullanıcısıyla e, buluşturan bir firma. E, tespit sistemlerini ve e, bizim e, bu konudaki kullanmak için geliştirmeye başladığımız komuta kontrol sistemini entegre ederek bir sistem bütünü haline getirmeye başladık. E, burada e, radarların ve elektrooptiklerin kendi içinde bir füzyon algoritması olmasıyla beraber aslında komuta kontrol yazılımı içerisinde füzyona tabi tutularak teşhislendirilmesi ve takip edilmesi buradaki ana temamız oldu. E, burada da e, yine e, bu sefer önleme kabiliyetleri kapsamında mevcut yaygın olarak kullanılan e, soft kill e, çözümlerine ilave olarak bir de e, ürün ailesinin içerisinde halihazırda testleri devam eden fedai olarak adlandırılan bir kamikaze İHA ki bu bir e, harp başlığı taşıyabiliyor. E, aynı zamanda net de atabiliyor, bir ağ da atabiliyor. E, sistemin bir parçası haline getirerek etkin bir drone tespit ve savunma sistemi e, üretmek üzere çalışmalarımıza başladık. E, burada sistemin ana bileşenlerini e, görüyorsunuz bu ekranda. Alt sistemler e, radar, elektrooptik ve R F D F sistemleri iken önleme alt sisteminde R F karıştırıcılarımız, fedai, elektromanyetik silah ve uzaktan kumandalı, komutalı silahlarımız da mevcut olacak. Komuta kontrol alt sistemine baktığımızda ise anti-drone uygulama yazılımımız, sensör yönetim uygulaması, drone veri tabanımız olacak ve tabii ki bununla ilgili bir I T ve ağ altyapımız da olacak. Çünkü biz bu entegrasyonları geniş alanda bir e, ağ üzerinde de entegre etmek üzere altyapımızı halihazırda tecrübemize istinaden kullanıyor durumdayız. E, entegre İHA tespit ve savunma sistemine baktığımızda e, merkezde bir komuta kontrol sistemi çok önemli. E, burada e, bugün biz Transvaro'yla bir çalışma yapıyoruz ama e, komuta kontrol sistemimiz bizim geçmiş dönemde Advent'ten e, veyahut da Harbiye'den e, sahip olduğumuz tecrübeyle üreticinin, e, üreticiden bağımsız arayüzlerine sahip olduğumuz sistemleri entegre edecek bir komuta kontrol e, altyapısı yaratmak tecrübemizden hareketle e, Transvaro'yla yola çıkmışken eğer e, ihtiyaç sahibinde mevcut sistemleri varsa bunları kullanmak, ihtiyaç sahibinin başka istekleri varsa diğer O E M'lerin ürünlerini de bu sisteme entegre etmek üzere açık bir mimariye sahip bir sistem aslında burada tasarlıyoruz.
Yine e, sol tarafta İHA e, tespit sisteminin e, komponentlerini görürken sağ tarafta İHA önleme sisteminin komponentlerini görüyoruz. E, bunların tamamı e, bir komuta kontrol sisteminden e, uzak mesafeden e, hem kumanda edilebilecek hem de verileriyle e, komuta kontrol edilebilecek. Aynı zamanda FEDAİ intihar İHA'sı e, launch edildikten sonra yine sistem üzerinden kontrol edilebilecek, e, gerektiğinde başka bir hedefe de yönlendirebilecek şekilde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. E, bu ekranda tespit önleme e, sistemlerinin komponentlerinin e, menzillerini görüyorsunuz. E, üç D radar Transfero tarafından üretilmiştir. altı kilometre menzili var. R F algılayıcılarımız beş kilometreye kadar etkili. E, elektrooptik suitlerimiz iki üç kilometre içerisinde takip, tespit ve takip yapabiliyor. Ayrıca sistemin içerisinde LiDAR bin beş yüz metrelik bir etkili menzile sahip. Akustik de eğer ihtiyaç olursa kullanılabiliyor sistemin içerisinde. Bunlar da iki yüz ila beş yüz metrelik etkinliği söz konusu. Ee, özellikle FEDAİ yeni bir konsept, yeni bir e, aile üyesi. E, kırk kilometre e, menzili var ve havada kalma süresi yaklaşık bir saat. E, üzerinde bir seeker e, mevcut. Bu seeker e, belli bir aşamada komuta kontrol sistemi, e, radar ve elektrooptik e, e, suite üzerinden gelen verileri füzyona tabi ettikten, e, e, füzyona tabi tuttuktan ve e, teşhislendirdikten sonra bir önleme algoritması hesabı yapılıyor. FEDAİ önleme noktasına doğru sistem tarafından atılıyor ve e, belli bir e, uçuş e, süresince sistemden hem veri tabanından hem de bu tehdit verilerinden beslenerek devam ediyor. Belli bir noktadan itibaren seeker'ını açarak hedefini taramaya başlıyor. Yakaladığı zaman da e, yaklaşık kırk metreye yaklaştığında LiDAR'ından, e, LiDAR'la bu mesafeyi ölçerek kırk metreye yaklaştığında harp başlığını patlatarak tek İHA veyahut da sürü İHA'yı imha edebilme kabiliyetine sahip oluyor. Yine sistemin içerisinde R F jammer'ımız var ve e, ihtiyaç duyulursa bir elektromanyetik silah da sistemin bir üyesi olarak kullanılabilir. E, bu ve bundan sonraki yansılarda aslında Transfero'nun halihazırda üretmiş olduğu ve kullanıcılarıyla birleş, e, buluşturmuş olduğu e, komponentlerin e, genel e, özellikleri belirtiliyor. Burada üç D drone tespit radarını görüyoruz. Q-band bir radar üç yüz altmış derece dönebiliyor veya bir sektöre e, döndürerek o sektörü özellikle arayabiliyoruz. E, yine senaryolara bağlı olarak dönmeyecek şekilde üç yüz altmış dereceyi sabit radarlarla da kaplamak, çünkü burada zaman bizim için önemli. Tespit ve önleme süresinde bu tür senaryoları da oluşturmak mümkün olabiliyor. Sistemin kendi otomatik takip sınıflandırması olmakla beraber bu sistem özelliklerini biz tamamıyla yaptığımız arayüzlerle komuta kontrol yazılımlarımızla taşıyıp burada insan gücünden tasarrufu, çünkü her bir sistemi noktasal olarak kullanmaya kalktığınızda ciddi bir insan gücü ihtiyacı olacak. İnsan gücünden tasarruf edip merkezi bir komuta kontrol sistemiyle de e, bu e, faaliyetleri yürütebiliyor olacağız.
Yine elektrooptik suite, e, ekranda gördüğünüz gibi üzerinde optik dijital büyümeye sahip e, soğutmalı termal kameralar var, ışık gündüz kameraları var, e, düşük ışık kameraları var, sıfır kamera birimleri var, termal kamera var, LiDAR var. Bu çok farklı komponentlerin birleştirilmiş olduğu bir suite. Yine tespit mesafesini daha önce söylemiş olduğum gibi e, ekranda görüyorsunuz. Yine radyo frekans algılayıcı konvansiyonel e, şekilde yaklaşan herhangi bir İHA varsa e, burada kullanılan frekansı tespit ediyor ve bu frekansa karıştırmayı e, tevcih ederek o frekansı karıştırma imkanı veriyor. E, herhangi bir frekans atlama durumunda yeni frekansı tespit edip tekrardan karıştırmayı devam etme e, imkanına sahip. LiDAR e, özellikle e, tehdide yaklaşırken e, mesafe ölçümü için kritik bir e, e, kritik bir komponent, aynı şekilde yerden de kullanılarak e, tehdidin tespiti maksadıyla kullanılan bir sistem komponenti. Burada da bir buçuk kilometrelik bir tespit mesafesinden bahsediyoruz. Yine jammer'ımız e, ekranda görüldüğü gibi iki üç kilometrelik bir menzili e, söz konusu. Fedai e, sisteme yeni katılan e, üyemiz e, şu anda Transfaro tarafından testleri devam ediyor. E, Fedai kanat katlama mekanizmasıyla donatılmış, tüpten fırlatmalı, görüntü tanımalı arayıcı başlığıyla yüksek oranda hedeflenmiş saldırı kabiliyeti sağlayan bir mühimmat sistemi. Bu yüksek hedef doğruluğuyla, değiştirilebilir seeker başlıklarıyla, düşük akustik iziyle, e, modüler çoklu fırlatma sistemiyle e, aslında e, özel bir e, feature e, sunuyor. E, burada tespit edilme imkanı da e, azaldığı için e, aslında e, tespit edilen e, İHA'ları e, bir şekilde bertaraf etmek için çok kuvvetli bir sistem bileşeni olarak yerini alacak. E, kırk kilometre içerisinde bir menzili var. Üzerine bir buçuk kilo, kilogramlık bilye parçacıklı bir e, mühimmat e, harp başlığı takmak da mümkün. Yine elektromanyetik e, silah e, ihtiyaç halinde e, en son noktada kullanılabilecek bir silah. E, şu anda yüz ila üç yüz metre civarında bir e, etkili e, menzili var ama bunun artırılmasıyla ilgili paydaşımızın çalışmalarının devam ettiğini biliyoruz. E, HAVELSAN olarak biz e, komuta kontrol sistemini e, burada çalışıyoruz. Arayüzlerini halihazırda geliştiriyoruz. Şu anda bir yer kontrol istasyonu var. İHA'ların ve Swarm İHA'ların e, kumandası, komuta kontrolü ile ilgili geliştirilmiş hazır bir ürün. Biz bunun üzerinde yazılımlarımızı geliştirerek e, biraz önce arz etmiş olduğum sistem bileşenlerinin entegrasyonlarını, komuta kontrolünü ve aslında silah e, sensör eşleşmelerini yaparak tehdidi bertaraf etmek üzere bir yazılım ortaya koyuyor oluyoruz.
Sistem bileşenlerinin hazırlık durumlarına göz atacak olursak, e, radarlar e, şu anda operasyonel ve ihraç edilmiş vaziyette Transfaro tarafından. R F Almaç Elektrooptik Suite aynı şekilde. LiDAR ihraç edilmemiş ama operasyon olarak kullanılıyor durumda. E, akustik dedektörler test, test aşamasında, elektromanyetik silahla ilgili hala Ar-Ge çalışmaları devam etmekte. Fedai ise şu anda test e, aşamasında Aralık iki bin yirmi bir itibarıyla e, bir demonstrasyonla, tüm sistemin demonstrasyonuyla aslında sistem kabiliyetleri tanıtılıyor olacak. Bununla ilgili planlama ve çalışmalarımız devam ediyor. E, komuta kontrol sistem e, yapımız, e, tasarımımız ekranda görüldüğü gibi bu bir e, uygulama platformu. Üzerinde birçok HAVELSAN milli ve yerli ürünü modülü var. E, biz bunları e, geçmiş tecrübelerimizden istifadeyle kullanarak komuta kontrol sistemi haline getiriyoruz. E, burada kaşif e, bir coğrafi e, bilgi sistemi yüzde yüz Havelsan'ın ürettiği bir sistem. Yine alarm ve kayıt yeniden oynatma e, kabiliyetleri de HAVELSAN tarafından geliştirilmiş modüller olarak sisteme kazandırılıyor. E, sensör ve silah sistemleriyle ilgili e, arayüzleri sağlayacak olan A D A yazılımı ise burada bir Octopus, yine HAVELSAN ürünüdür. Birçok aslında farklı sistemin e, veri e, iletiminde e, burada dil transferlerini sağlayan, entegrasyonları sağlayan, veri eşleştirmelerini yapan, filtrelemeleri yapan bir modül. Dış sistem entegrasyonu ile ilgili e, bilinen global e, gramerlere aşinayız. Bunları kullanıyoruz ve bir yönetici e, portalı da sistem üzerinde tasarlanıyor. E, İHA tehdit veri tabanına birazcık değinecek olursak, burada e, veri tabanının hepinizin e, bildiği üzere e, en önemli görevi sistemin tanımlama ve teşhis süreçlerine yardımcı olması. E, bu anlamda da e, veri tabanı oluşturulurken çevrimiçi kaynaklardan bilinen e, e, tehditler, daha önceki saldırılarda kaydedilen tehditler ve manuel olarak e, bizim e, tespit etmiş olduğumuz tehditler veri tabanına eklenerek bu şekilde zenginleştirilmektedir. E, burada birkaç tane kullanım senaryosundan bahsederek sunuma son vermek istiyorum. Yine burada Ali Ağa'yı başlangıçta söylemiştim. Ali Ağa'da insansız sensör ve silah platformlarını kullanmak üzere yapmış olduğumuz tasarım aslında bir komuta kontrol merkezi ihtiyacını ortaya çıkarıyor. Burada da katmanlı savunma ve uçlarda tehdidi önleme algoritmalarını kullanarak kritikliğe göre değişken savunma yöntemlerini geliştirerek dış sistemlerle de veri paylaşımı sağlayarak bir aslında sistem öneriyoruz. Burada bin dönümden büyük tesislerde bir e, kontrol, e, tespit ve kont-, komuta kontrol sistemi e, ortaya koyabileceğimiz gibi yine e, çoklu sahaların merkezi e, komuta kontrolüyle savunması gündeme gelebilir. Burada jandarma genel komutanlığını örnek verebiliriz. Dağınık bir yapıda e, karakolları var. Burada konuşlandırılmış olan sistemleri geniş alan şebekesi üzerinde buluşturabiliriz.
Ee, yine üçüncü senaryo olarak da şehir içi kritik tesislerin savunmasından bahsedebiliriz. Ankara buna örnek. E, bir sürü kritik tesis ve alan var ve e, önümüzdeki günlerde artık dost dronların e, bir takım nakliye maksadıyla, kargo maksadıyla kullanılması da gündeme geldiği için artık burada e, bir şehir e, bazında, kent e, genelinde e, belki A T M'de olduğu gibi U T M, e, Unmanned Traffic Management uygulamalarının da e, dahil, dahil edilebileceği bir tespit, teşhis, tanımlama ve e, kontrol e, kabiliyeti içerisinde bir senaryoda da bu sistemin kullanabileceğini değerlendiriyoruz. E, dolayısıyla bu açık mimarisiyle önümüzdeki günlerde değişen tehdit ve değişen ihtiyaçlara göre çok etkin bir e, aile bütününü, sistem ailesi bütününü e, kullanıcılarla buluşturmayı öngörüyoruz. Sunumum burada bitmiştir. Sabrınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Başkanım, sağ olun.
Evet, Nezih Bey'e teşekkür ediyoruz.